Bir yalancı vardı bu şehirde, en son ne demişti unuttum. Sahi, sahi aşkı gibi kendisi de yalan oldu. Mısralarıma düştü de damla damla gözlerimden şiir oldu okundu. Aslında unutmak istiyorum onu. Her baktığım yüzde, her dokunduğum elde, uyuduğumda görmek, hissetmek istemiyorum onu. Canımı yakıyor, nefesimi kesiyor, boğazıma diziliyor her şey. Yutkunamıyorum bile. Sahi ya, sahi ya bir yalancı vardı. En son ne söz vermişti, ne demişti, unutmak istiyorum. Hatırlamak dahi istemiyorum. Beni ne diye severdi, aklıma dahil getirmek istemiyorum. Git ulan artık aklımdan, git beynimden, kalbimden, her şeyden git, git, git. Uzak dur benden, kalbimden, beynimden, her şeyimden uzak dur, uzak. Her şeyde sen varsın, her yerde sen varsın. Yeter artık, gelme ulan git gelme. Gecemi gündüz, gündüzümü gece etme. Gelme git artık ulan benden git. Her yerde, her şeyde sen varsın. Baktığım her yerde sen, duyduğum her seste sen, her anıda sen. Yeter artık yeter, gelme artık yeter gelme. Bıktım senden ve yalan sevdandan, bıktım seni yaşamaktan, seni sevmekten bıktım ulan. Seni sevmekten bıktım. Sen bana zarar ziyansın, yaşamayı bile unutturuyorsun bana. Yeter artık yeter, sen de yalan, sevdan da yalan. Bitsin artık, bitsin ulan, bitsin, gelme artık, gelme. Oysa sende tattım ben sevmeyi, sende anladım bir tek kalmayı. Ama, ama sen de kendin gibi, sevdan da be yalan sevgili, sevdan da yalan, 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 yalan.